Gideyim de bakayım bir an önce köpeğim ne yapıyor? Ee, canım köpeğim Rıfkı, ne yapıyorsun, iyi misin, acıktın mı? Biliyorum Rıfkı, biliyorum. Bu havlamaların arkasında beni ne kadar sevdiğini söylemek var. Yani birazcık böyle var ya, konuşabilsen demek ki beni sevdiğini söyleyeceksin. Ama sen havlayınca da ben anlıyorum çünkü ben hayvan dostuyum. Neyse oğlum, anlaşıldı, senin mama kabın da boş. Belli ki senin bu havlamalarının bir karşılığı var, yani sen acıktın. Sen bekle şimdi, bekle Rıfkıcığım. Ben içeriden gizli gizli sana et, bonfile falan bir şeyler getireceğim. Merak etme, merak etme, evin içinde var yani et var. Getireceğim sana şimdi, karnını doyuracaksın. Evdekiler fark etmese bari buna yemek getireceğimi. Vallahi annem babam çok kızar etleri buna getirdiğim için. Ama yapacak bir şey yok, onunki de can yani. Bizimki can da onunki patlıcan mı? Bırakacağız, o da yemek yiyecek, ne yapalım?
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Elif aşkım, eve girdiğin gibi iftar hazırlamaya başla istersen. Çünkü çok az kaldı iftara. Acıktım vallahi, çok susadım bugün.
Tamam aşkım, merak etme, girdiğim gibi hazırlayacağım.
Lan Rıfkı, sen ne yapıyorsun? Tabii ya, hayat sana güzel. Efekan beyefendi size yemek de getirmiştir. Oh, suyunuz da var, afiyet olsun. Tabii oruç falan yok sizde. Ben de bugün aksine o kadar çok susadım, o kadar çok acıktım ki. Vallahi kafayı yiyeceğim. Neyse biraz içeri gireyim de iftara kadar uyuyayım.
Ben yemeği hazırlayana kadar sen de biraz uyuyup istirahat edersin aşkım. Hadi gel girelim eve.
Belli zaten, Rıfkı efendi de yemeğini yemiş, mis gibi oturuyor. Elif ne yapacaksın?
Bilmiyorum aşkım, canın ne istiyorsa onu yaparım.
Dolapta biraz etimizin olması gerekiyordu. Aşkım o eti çıkarsana, fırında böyle mis gibi et yap. Vallahi iftarda başka bir şey istemiyor canım.
Tamam aşkım, sen istersin yapmaz mıyım? Buzlukta etimiz olacaktı. Hemen onu yaparım. He, olamaz, bu buzdolabındaki et nerede? Ne, bunu kim aldı? Efekan, Ali, Arda, çabuk aşağı inin çabuk.
He, geldim anneciğim geldim. Ne oluyor, neden bu kadar çok bağırıyorsun?
Elif yukarıda çocuklarla oyun oynuyorduk iftara kadar. Neden bağırıyorsun, ne oldu?
Aranızdan kesin biri oruç tutmuyor. Ee Arda, senle ben evde yokken bu ikisinden biri evdeki eti pişirip yemiş herhalde.
He, çocuklar anneniz doğru mu söylüyor? Ulan hanginiz bizi kandırıp oruç tutmuyorsunuz ha? Çabuk söyleyin.
Ya yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Ben zaten daha uykudan siz geldiğinizde uyandım. Baba sen uyandırdın ya beni, hatırlasana. Ondan sonra oyun oynamaya başladık PlayStation'da.
Şimdi benim üstüme suç atmaya çalışıyorsunuz fark ediyorum. Ama yemin ederim ben de orucumu bozmadım. Ya ben dolaptaki etini yiyeyim. Ben daha et pişirmesini nereden bilebilirim? Et mi pişirebilirim ben?
İyi de ne oldu o zaman? Bu et yer yarıldı yerin içine mi girdi? Rıfkı'nın girip dolaptan alacağı yok ya.
Hı, bir dakika, Rıfkı mı? Efekan? Oğlum sen Rıfkı'ya vermiş olabilir misin eti? Ulan Efekan, ulan Efekan.
He, siz o etten mi bahsediyordunuz? Şey, ben Rıfkı acıkınca orada bir parça et vardı, götürdüm onu Rıfkı'ya verdim.
Bir parça et mi? Ya orada tam iki kilo et vardı.
Ne yiyeceğiz biz şimdi, ne yiyeceğiz? Ulan ben açlıktan susuzluktan ölüyorum dedikçe başıma salak salak işler geliyor.
Özür dilerim, hayvan aç kalmasın diye yaptım, özür dilerim. Oh be, Allah'tan bugün okul var, Rıfkı'yı da götürebileceğim. Rıfkı, okul var bugün, gelecek misin? Bana bak, şimdi benimle okula geliyorsun, anlaşıldı mı? Ve bahçede usul usul beni bekliyorsun. Güzel, aferin Rıfkıcığım, anlaşıldıysa gidebiliriz. Çok güzel, çok güzel, anlaştığımıza göre hadi gidelim. Sen beni üzmezsen Rıfkıcığım, eve geldiğimizde mis gibi biftek yersin. Bugün hava da aşırı güzel. Okuldan sonra seninle böyle birlikte yürüyüşe de çıkarız Rıfkıcığım. Parka doğru gideriz. Biliyorum sen parkta oyun oynamayı çok seviyorsun. Önce okul bitsin, sonra eğlence.
Olamaz beyler, kaçın kaçın. Keko ve köpeği geliyor. Ulan bu köpeği ısıttıracak bize. Tut kız kız kız. Oğlum tut kız kız kız. Paşa tut oğlum, tut, ısır hepsini. Ya bırak peşimizi, bırak hayvan köpek seni. Ali yardım et.
He, ne oluyor lan burada, ne oluyor? Keko, ne oluyor burada? Çocuklar iyisiniz değil mi? Size bir zarar vermediler. Ulan arkadaşlarımın üstüne köpek salmaya utanmıyor musunuz siz?
Ne utanacağım oğlum? Bizim köpeğimiz çok güçlü.
Efekan, birden karşımıza çıktılar kardeşim. Saldırmaya başladılar, sonra köpek kovalamaya başladı. Şuna baksana, tam bir yabani köpek. Ne kadar kötü bakıyor, parçalar yemin ederim. Korkmayın beyler, korkmayın, ben yanınızdayım. Ve köpeğim Rıfkı yanınızda. Korkmayın, size hiçbir şey yapamazlar.
Emin misin oğlum? Benim köpeğim var ya, senin köpeğini paramparça eder. Aynen öyle. Bizim köpeğimiz eğitimli kardeşim. Bizim köpek sizin köpeğe bir saldırdı mı? Ne öyle, sizin köpek ev köpeği, süs köpeği.
Bak Rıfkı'yı sinirlendiriyorsunuz. Rıfkı tamam, havlama oğlum, tamam, sakin ol, sakin ol. Halledeceğiz, merak etme. Biliyorum o köpeğe saldırmak istiyorsun. Birazdan saldıracaksın.
Efekan, onların köpekleri tam bir kurt köpeği gibi. Var ya Rıfkı'yı yeme dersin, haberin olsun. Sakın saldırttırma Rıfkı'yı.
Kurabiyecan sen merak etme kardeşim. Ben o Rıfkı'ya var ya nasıl eğitimler veriyorum. O karşındaki köpeği paramparça eder o.
Paşa saldır oğlum saldır. Karşıda hepsinin bacaklarını kopar. Öyle bir ısır ki etlerini paramparça et. Saldır paşa saldır.
Rıfkı saldır oğlum saldır. Karşıdaki köpeğin işini bitir. Diğerlerinin de bacaklarını kopar. Çabuk saldır Rıfkı. Hadi Rıfkı hadi. Hadi aslanım halledersin. Sen o köpeğin işini bitirirsin. O köpeğin işi çok basit. Hadi paşa. Hadi oğlum neden kaçıyorsun? Hallet şunun işini paşa hadi. İşte bu be işte bu. Aslanım Rıfkı yüzümü kara çıkarmadın. Gel oğlum gel gel gel. Ne oldu lan Keko ne oldu? Köpeğinizin işini bitirdi.
Olamaz olamaz paşa paşa. Ulan Rıfkı sen nasıl bir köpeksin nasıl?
Eee ben size ne dedim? Eee işte gördünüz oğlum Rıfkı böyle bir köpek. Nasıl işinizi bitirdi sıra sizde.
Vay be Rıfkı'ya bak. Helal olsun lan helal olsun, bu nasıl bir köpek? Efekan sen buna nasıl eğitim verdin oğlum? Harbiden de öyle. Efekan tebrik ederim seni. Köpeğine çok güzel eğitim vermişsin.
Efekan köpeğine söyle de daha fazla havlamasın hırlamasın. Vallahi şimdi bizi yiyecek. Lan kaçsak mı ne diyorsun?
Oğlum kaçmaya kalkarsak bu köpek bizi kovalar. Kovalar kovalar. Yakalarsa da var ya bacaklarımızı koparır vallahi.
Aynen öyle şimdi de onu yapacak. Şimdi Rıfkı tam vakti oğlum saldır.
Allah kaç arkadaşım kaç. Geliyor bu köpek bizim bacaklarımızdan et parçası koparacak. Çabuk kaç.
Kaçmayın lan kaçmayın. Rıfkı hadi oğlum hadi saldırsana, neden duruyorsun Rıfkı koş.
Kaç ulan kaç. Kaçmayı başarabileceğiz mi bakalım bu köpekten? Kaç çabuk geliyor. Rıfkı tamam tamam. Gel aslanım gel, aferin sana. Onlara bu korku ömür boyu yeter. Yalnız okula da çok geç kaldık arkadaşlar. Baldi öğretmen var ya kafamızı kıracak. Bir an önce derse girelim.
Ee, Baldi öğretmenim sizin burada ne işiniz var? Artık bizi kapıda mı karşılıyorsunuz?
Ulan keratalar, tam tamına derse var ya yarım saat geciktiniz. Hiçbirinizi derse almamak için kapının önünde dikildim bekliyorum. İmkanı yok, artık benim derslerime giremezsiniz. Hepinize sıfır puan verdim, anlaşıldı mı? Bir daha benim dersime gelmeyin, kaldınız sınıfta.
Yahu Baldi öğretmenim böyle önyargı mı olur? Allah aşkına arkadaşlarımı köpek kovaladı. Ben de Rıfkı'mla beraber gittim onları kurtardım, yardım ettim onlara.
Evet Baldi öğretmenim, keşke önce bir sorsanız neden geç kaldınız diye.
<laughs> Bir de okula köpek getiriyorsun. İşin içinde bu da var tabi. Efekan sana üç tane sıfır verdim yavrum.
He, Baldi öğretmenim bak Rıfkı'yı havlatmaya başladın. Rıfkı tamam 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 oğlum havlama, sakin ol.
Ya Baldi öğretmenim böyle saçma şey mi olur? Hakkımızı yiyorsunuz bak, şikayet ederim sizi.
Hiçbir şey yapamazsınız. Kolaysa gidin de yapın bakayım. Birer tane değil, üçer tane değil, onar tane sıfır veririm görürsünüz.
Arkadaşlar benim aklıma çok komik bir şey geldi. Madem Baldi öğretmen bizi sınıfta bıraktı. Rıfkı hadi oğlum saldır. Tut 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 Rıfkı tut.
Durdur şu köpeği, durdur dedim. Tamam, yüz veriyorum hepinize. Durdur Rıfkı, gelme.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, çok komik oldu. Rıfkı saldır oğlum saldır. Baldi öğretmenin paçasını koparana kadar durma, kovala.
Dur dedim, gelme gelme. Efekan çek şu köpeğini, ısıracak beni Efekan. Allah kahretsin, olamaz, hala geliyor. En çok korktuğum şey köpektir. Rıfkıcım dur evladım, gelme, tamam gelme. Efekan'a yüz vereceğim, gelme. Kerem komiser yardım edin, Kerem komiser.
Olamaz, durun durun. Bana sakın zarar vermeyin. Durun lütfen arkadaşlar. Çekin şu köpeği, çekin şuradan, ısıracak bak şimdi.
Efekancım onu okulda bize artistlik yapmadan önce düşünecektin koçum benim. Şimdi ben bu köpeği üstüne salarsam seni ne yapar biliyorsun değil mi?
Bence bu köpeği bunun üstüne salak. Bunu ısırsın, bacaklarını koparsın valla.
Ya durun durun, ne isterseniz yaparım arkadaşlar, durun. Ya yapmayın lütfen, siz üç kişisiniz, ben tek kişi. Ben ne yapabilirim ki? Bir de başınızda köpek var. Durun lütfen, durdurun şunu.
Ee, durmazsak ne olacak? Ne yapabilirsin ki? Hadi yiyorsa okuldaki gibi konuş bakalım. Hadi yiyorsa okuldaki gibi artistlik yapsana.
Arkadaşlar bakın, sizden zaten özür diledim. Hatta bir daha özür diliyorum, kusura bakmayın. Yemin ederim bir daha size asla laf atmayacağım, hiçbir şey yapmayacağım. Hadi rahat bırakın beni, gidin lütfen.
Yok yok, bu köpek seni bugün ısıracak Efekan. Bu köpek senin bugün bacağında bir yara bırakacak. Anca ben ondan sonra buradan giderim. Yoksa bir adım gidemem.
Ya hadi sene be, bu köpek de niye ısırmıyor bunu? İki buçuk saattir havlıyorsun. Havlayacağına git de şunun bacağından bir parça kopar.
Arkadaşlar ya çeksenize şu köpeği. Bakın bu iş çok tehlikeli. Belki de kuduz falan olacağım, ne bileyim, ölürüm yani. Bak çok, çok fena ceza alırsınız. Lütfen arkadaşlar hadi çekin şu köpeği, rahat bırakın beni, gitmem lazım.
Ee, gidebiliyorsun git bakalım.
Ya hadi bırakın beni lütfen. He, polis sesleri, siren sesleri. Kerem komiser geliyor. Şimdi sizi şikayet etmezsem görürsünüz siz.
Hay aksi, bu iş hiç iyi olmadı. Kerem komiser geliyor, bu enayi bizi şikayet edecek. Hadi oğlum hadi kaçalım buradan.
Durun durun durun, sakın kaçmayın. Durun dedim, kaçmayın. Kerem komiser neredesin? Kaçmayın korkaklar.
Çabuk kaçın çabuk, Kerem komiserle başımız belaya girmesin. Çabuk dedim, kaçın.
Kaçın bakalım kaçın. Ben zaten sizi her türlü Kerem komisere şikayet edeceğim. Neyse bugünlük kurtulduk. Ama sadece bugünlük kurtuldum. Bunlar yarın da benim Karşıma çıkacak. Yarın çıkmasa öbür gün çıkacak. Benim bir şekilde güçlenmem lazım artık. Bunların karşısında dimdik durabilmem lazım. Bunun için çok güzel bir planım var. Spor salonuna başlamam lazım. Benim çok güçlü olmam lazım. Zaten benim köpeğim bunların köpeğinden daha güçlü. Çünkü bir ara benim köpeğim onların köpeğini dövmüştü. Sırada benim güçlenmem var. Ben de güçlendikten sonra köpeğimle birlikte onları çok fena yapacağım. Benimle bu kadar dalga geçmenin hesabını onlara ödeteceğim. Görecekler günlerini. Ve işte geldim. Spor yapacağım yer burası. İşte fitness salonu. Burada çok güzel spor yapıp, çok güzel bir şekilde kaslanıp, çok güzel bir şekilde güçlenip kekoları istediğim şekilde dövebileceğim. İşte bu. Bir an önce girip spora başlamam lazım.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Oh be, sonunda geldim. Şey merhaba, kimse yok mu?
Hı, geldim kardeşim geldim. Hoş geldin. Evet seni dinliyorum. Tam olarak ne istiyorsun? Spor yapmak için mi geldin?
Evet abi, spor yapmak için geldim. Bu kadar sıskı olmak istemiyorum. Arkadaşlarım sürekli beni dövüyor. Hatta şehirde keko çetesi var. Hep benim peşimdeler. Sürekli beni korkutuyorlar.
Anladım ve sen de bunun için güzel bir kas yapıp onları dövmek istiyorsun. Yani güçlenmek istiyorsun.
Evet abi, aynen öyle. Bunu başarabilir miyiz? Beni çok fazlasıyla güçlendirebilir misin? Köpeğim de var abi benim. Köpeğimle beraber o kekoları var ya çok fena yapacağım. Ama ben önce kaslanıp güçlenmem lazım.
Merak etme kardeşim, seni çok kısa sürede harika bir hale getireceğim. Müsaitsen hemen bugün başlayalım.
He, gerçekten mi? Hadi abi hadi lütfen hemen başlayalım.
Hadi o zaman ilk olarak ısınma hareketleri ve spora başlangıç hareketleriyle başlıyoruz. Evet çok iyisin. Sol kol bacak kalktı, sağ kalktı. Şimdi oturdun, tekrar kalktın. Aynı hareketleri tekrarlayalım Efekancım. Aferin sana. Gerçekten kondisyonun ve dengen çok yüksek.
He, bu hareket baya kolay. Sol kol bacak kalktı, sağ kol bacak kalktı. Oturdum, çok güzel. Aynı hareket tekrar sol kol bacak, sağ kol bacak. Şimdi oturdum, kalktım. Abi yeterince ısındım galiba. Şimdi diğer hareketlere geçsek olur mu? Çünkü ben dumbbell falan kaldırmak istiyorum. O var ya, o kum torbalarını yumruklamak istiyorum.
Merak etme, sabırlı ol Efekan, sabırlı ol. Hepsine geçeceğiz. Bu hareketi bir süre daha yapman lazım. Tamam, çok güzel ilerliyorsun. Zaten bakıyorum yeterince alıştın. Aynen bir süre daha bu şekilde devam et.
Ediyorum, ediyorum abi ama galiba böyle birden yorulmaya başladım gibi. Yani terlemeye başladım. Yeterince yorucu olmaya başladı bu hareket.
Tamamdır, yavaştan bu hareketi bırakabilirsin. Sırada dumbbell'lar var.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Abi bu hareket çok zormuş. Aa, kollarım kopmak üzere. Daha yapacak mıyım?
Yapacaksın tabi aslanım, yapacaksın. Hı, Efekan köpeğin geldi.
Rıfkı sen mi geldin? Aslanım beni özledin demek he, ondan geldin. Tamam hadi benle birlikte sen de spor yapmaya başla bakalım. Aa, çok yoruldum. Kollarım kopmak üzere. Hadi Rıfkı çok güçleneceğiz. O kekoların işini bitireceğiz hadi. Ee, şey abi köpeğim de burada bizle spor yapsa sorun olmaz değil mi? Yani o zaten bütün gün koşuyor. Sadece biraz dumbbell kaldırır. Aa, kolum.
İyi de senin köpeğin dumbbell kaldırmayı nereden biliyor Efekan?
Merak etme abi, ben şimdi ona göstereceğim. O benim sözümü hep dinler.
Hı, iyi öyleyse tamam, çalışabilir. Yani o bir kenarda burada çalışsın. Biz de seninle birlikte diğer hareketleri yapalım.
Rıfkıcığım şimdi beni iyi dinle aslanım. Bu dumbbellları alıyorsun, bu şekilde kaldırıyorsun. Biliyorum sen beni anlıyorsun ve yapacaksın. Heh, tamamdır, o beni anladı. Şimdi biz diğer harekete geçebiliriz. <laughs> Bak abi ben sana ne dedim, köpeğim çok marifetlidir dedim.
He, gözlerime inanamıyorum. Böyle bir şey nasıl olur? Efekan sen bu köpeği nasıl eğittin? Köpek bildiğin insan gibi dumbbell kaldırıp spor yapıyor.
Sen hiç merak etme abi, benim köpeğim benden başkasını dinlemez. Rıfkı aferin oğlum sana. Yani anlayacağın sen rahat ol abi. Bu hayvan birçok insandan daha insan. Ama birçok insan ise bu hayvandan daha hayvan. Ben sana böyle söyleyeyim sen anlarsın abi. Hadi şimdi diğer harekete geçelim.
Vay be Efekan, çok derin konuştun ha, bayağı anlamlıydı. Hadi gel Rıfkı'yı rahat bırakalım, biz de şimdi bu harekete geçelim. Şimdi şuraya sırt üstü yatıyorsun ve dumbbellları alıp kaldırmaya başlıyorsun. Çok basit Efekan, yaparsın.
Aa, böyle değil mi abi? Abi senin gösterdiğin hareketler neden bu kadar zor? Aa, on bir, on iki, on üç. Abi çok zorlanıyorum, neyse yavaş yavaş yapacağım artık.
Efekancım kaslı olmak istiyorsan bunları yapmak zorundasın koçum. Bak Rıfkı'ya hiç yoruldum diyor mu? Hala dumbbell kaldırıyor hayvan. Neyse hadi bakalım, hadi acele et.
Yalnız abi zorlanıyorum falan diyorum ama kaslandığımı hissediyorum. Bütün kolum, bacağım, omzum, göğsüm her yerim ağrıyor. Ulan kafam bile ağrımaya başladı. Fena kas yapıyoruz.
Aynen öyle aslanım. Hadi gel, sırada diğer hareket var. Bu hareketimizin adı ise dumbbell'larla koşu. Şimdi dumbbell'larla koştuğun için daha fazla yorulup daha fazla mesafe katletmiş gibi oluyorsun.
Anladım abi anladım. Aslında yürümeyi ve koşmayı severim. Ama elimde dumbbell'lar varken çok zor oluyor. Yetti ya yetti. Hadi abi istersen son harekete geçelim artık.
Tamamdır Efekancım, hadi benle gel.
En sevdiğim şey yumruk atmak olacak.
Hı, karşımda Keko varmış gibi davranıyorum abi. Hı, hı, göreceksin Keko, göreceksin.
Aferin Efekan, aferin. Yorulma aslanım, yorulma, hadi yumrukla.
Hayır hayır hayır, artık yorulmuyorum abi. Bünyem spor yapmaya alıştı galiba. Baksana ne kadar hızlı yumruk atabiliyorum. Saniyede tak tak tak.
Evet Efekancığım, bayağı kaslandın. Sen ve Rıfkı çok iyi oldunuz. Ama bunu yüz gün boyunca tekrar ettireceğiz. Merak etme, çok iyi olacaksınız.
Evet Rıfkı, işte yüzüncü günün sonu nasılız ama? Her şeyi geçtim oğlum, sen de spor yaptın aslanım benim. Ya Rıfkı, sen bile kaslandın, şuna bak. Kocaman oldun oğlum, ikimiz de hayvan gibi olduk. Bize yakışan da budur zaten kardeşim. Şimdi o kekolar karşımıza çıktığı an onların işini bitiriyoruz Rıfkıcığım. Rıfkı beni iyi dinle. Ben onları döverken sen de onların köpeğini ısıracaksın. Köpeklerine ne yapabiliyorsan en fazla hepsini yapacaksın. Aferin Rıfkıcığım, aslanım köpeğim benim, her şeyim benim. Senin gibi söz dinleyen köpeği ben asla bulamam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizce Rıfkı'nın ve benim kaslı hallerimiz nasıl olmuş? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like tuşunu esirgemeyin. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.